Yani 28 Şubatçılar diyelim, darbeciler veyahut da özelde BÇG'ciler ile bu FETÖ'nün tarzı adeta karşılıklı böyle hani paslaşan, birbirini besleyen ikiz kardeş gibi adeta, değil mi?
Ben şöyle düşünüyorum. Yani nihayetinde Gladio temelli NATO konseptiyle çalışan, yani milliyetçilik ve Atatürkçülüğü maske olarak kullanan adamların artık sürdürülebilir tarafı kalmamıştı. Amerika Birleşik Devletleri bir nöbet değişikliği yapmak istedi ve nöbet değişikliği bu insanlar kaza yaptılar. Yani öncekilerle sonrakilerin sahibi aynıydı, bir fark yoktu.
Evet.
Birisi doğrudan CIA adına bu toplumu zapturapt altında tutmaya çalışıyordu. Onların psikolojisi açığa çıkınca, yani açık edince pozisyonlarını, daha sofistike, daha biraz da din soslu bir grup getirdiler. Onların şöyle bir hatası oldu FETÖ'nün. Diğerleri gibi ordu içinde kalabilirlerdi. Onlar toplumun diğer kesimlerinde de örgütlü oldukları için sadece orduyu değil, devletin bütününü ele geçirmek gibi bir şeye kapıldılar, hataya. Bir devlet de bütünüyle kendisini hiçbir gruba teslim etmez. Yani ötekiler yine darbe yapıp tekrar geriye çekilebiliyorlar.
Tabii.
Bunlar şu imayı ortaya koydular. Ya biz gelirsek zaten medyada varız, sivil toplumda varız, ticarette varız. Dolayısıyla biz böyle bir askeri darbe olarak değil, ila nihaye yani CIA adına ülkenin bütününü kontrol edip fesada götürmek için bir darbe yapmış olabilirlerdi. Dolayısıyla ben ikisinin amaçlarının ve gayelerinin aynı olduğunu düşünüyorum. Patronları aynı, sahipleri aynı.
Evet.
Sadece nöbet değişirken kaza yaptılar, öyle düşünüyorum.